Merhabalar sevgili takipçilerim, ben Cansel. Hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şimdi arkadaşlar çok güzel bir açılım yapmaya niyet ediyorum. Bakalım aklınızdaki kişiler bugün nasıl bir performansla karşımıza çıkacaklar, ne yaşıyorlar, hangi ruh dünyası ve hali içerisindeler, hangi gidişattalar? Şöyle bir bakalım. Bugünkü ruhsal gelişimleri ne durumda? Niyet ediyorum aklınızdaki kişiler için bir açılım yapmaya ve zamansız bir zamana. Niyet ediyorum ilahi plandan en doğru, en güncel bilgiyi almaya, bilginin bana akmasına izin veriyorum. Gelen bu bilgiye de kanallık etmeye niyet ediyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Bakalım aklınızdaki kişiler şöyle ne durumdalarmış. Yine kategori kategori şöyle bir bakayım. Ondan yansıyan bütün düşünceleri şöyle bir size ileteceğim. Bakalım neler söyleyecek. Çünkü çok kadersel bir günün içerisindeyiz arkadaşlar. Kader planları devrede. Yani bugün ayın Koç burcunda ilerlemesi ve Güneşin de Güney Ay düğümüyle kavuşum halinde olması söz konusu. Bilginiz olsun. O yüzden bugün egolu davranmak herkese, hepimize zarar verecek arkadaşlar. Yani kim çok fazla ortada ve sahnede durursa kesinlikle ama kesinlikle başına bir iş getirilecek. Herkes o insandan nefret edecek, kuyusunu kazacak. Hatta belki o insanın yani o bulunduğu mevcut yer ve şartlardan uzaklaşma durumu da söz konusu. Yani çok fazla ortada durursak bugün sevimsiz, kıskanç, haset bir imaj hani çizmiş olacağız. Karşıdan bize bakanlar böyle bizi hasetmiş gibi, çirkin bir şeymiş gibi algılayacaklar. O yüzden geri planda durmak çok daha önemli. Aklınızdaki kişilere de bu yüzden bakmak istiyorum. Neler yaşıyor, genel gidişatı nedir? Şöyle bir kadersel etkiler de devredeyken, bugün çünkü hepimiz böyle makas atlayabileceğimiz bir gündeyiz. Özellikle bakmak istiyorum sizinki ne yaşıyor bu süreçte. Kimler geliyor, kimler geçiyor bu kişinin hayatında. Şöyle bir bakalım. Aklınızdaki kişiyle alakalı bakalım kaderin bize sunacağı şeyler nelermiş. Çünkü insanoğluyuz arkadaşlar. O yüzden değişik ruh halleri içerisinde bürünebiliyoruz. Bazen kendi çıkarlarımız, kendi egolarımız bizi bu hayatta alaşağı edebiliyor maalesef. Aklınızdaki kişilerde de keza durum bunu gösteriyor. Çok egosantrik olaylar yaşamış ve yaşatmış sizlere. O yüzden şu anda da hayatında mükemmel bir yıkım var. Yani bu yıkım gerek sizle olabilir, gerek de hayatındaki diğer partnerle olabilir. Hani burada çünkü bir şeyler yıkılmış, alaşağı olmuş, araya başka başka olaylar karışmış, yasak aşklara bulaşılmış, aklınızdaki kişi böyle çocukvari davranmış. Yani çok çocuksu davranmış, hep böyle yaramazlık yapan, yaramazlık ama tabii ki bu yaramazlığın boyutu çocuğunkinden bambaşka. Yani bu bir hayli sizin canınızı yakan bir yaramazlık olmuş.
Şöyle bir bakalım yine de neler söylemek istiyor. Onun en derin düşüncelerine, en böyle bilinçaltının derinlerindeki olaylara şöyle bir bakacağız, ineceğiz sizlerle birlikte. Şimdi aklınızdaki kişide şöyle bir olay söz konusu. Aklınızdaki kişi diyor ki, yani biliyorum hani sana çok kötü durumlar yaşattım. Hani bir kötüyüm, bir sıcak, bir soğuğum ama yani diyor hani ben de öyle bir karman çorman bir ruh hali içerisine karıştım ki. Yani burada senin canını bir hayli yakmış olabilirim dediği bir süreç var. Yani ya yakın geçmişte ya da şu anda yaşattığı olaylar sizin pek de hoşunuza gitmeyen tarzda. Yani içinizin sinmediği, aklınızın almadığı olaylar yaşanılıyor aslında. Bir takım soru işaretleriniz olabilir, bir takım kavgalarınız olabilir. Bu kavgalarınızın altına yatan en büyük sorun, eğer şu anda halihazırda bir kavganın ortasındaysanız aklınızdaki kişinin hayatında evet gerçekten başka bir partner var. O sebeple böyle. Şimdi aklınızdaki kişi şunu söylüyor. Yani ya yakın bir geçmiş ya da şimdi yani bugünkü zaman dilimi içerisinde de böyle bir kötü olaylar yaşanılmış olabilir aranızda. Aklınızdaki kişi yani gözünün önünü göremediği durumlar çünkü yaşamış. Bunun sizle alakası yok. O kendi içsel dünyasındaki çatışmalarını yaşıyor. Sizler sadece o süreçte onunla hani bir ve yan yana olduğunuz için bundan size nasibinizi kötü bir şekilde alıyorsunuz. Ama aklınızdaki kişi diyor ki ben sana her ne yaşattıysam yaşattığım bu olaydan pişmanım. Hiç hoş değildi sana karşı yaptığım. Evet biraz çocukluk ettim. Evet her şeyi senden bekledim. Yani hep sen bu ilişkide emek veresin istedim diyor. Ama bunun kalben de yanlış olduğunu farkında. Yani diyor ki hani kendi içsel yüzleşmesini yaptığı zaman şundan bahsediyor. Ya zaten diyor benim aklım fikrim sende, benim gönlüm sende, yani sen benim için apayrı bir dünyasın, yani sen benim dünyamsın aslında, sen benim aynamsın. Yani aslında herkeste olduğu gibi hepimiz yani birbirimizin aynasıyız. Hani bu dünya ne demek derseniz bu dünya tamamıyla bir ayna. Ne düşünürsen sana onu yansıtır. Nasıl bakarsan o aynaya sana onları gösterir. O tarz insanları sana gösterir. Hani sende bir kötülük varsa hani bu dünya, bu hayat bir ayna olduğu için muhtemelen hep kötü insanlar gelecektir. Hani düşünmek bile mesela çok etkili bir frekanstır arkadaşlar. Hani bir şeyi sadece düşünerek bile gerçekleştirebilirsiniz. Sadece düşünmek, sadece imajine etmek, onu hayalinizde canlandırmak. Yani bu olayları gerçekten yaşamanızı sağlar. Çünkü sözler, düşünceler bunlar birer sihirdir, tılsımdır arkadaşlar. Yani bir insana büyü yapmak istiyorsanız düşünerek, ağzınızdan çıkan kötü sözlerle yapabilirsiniz aslında. Yani büyü yapmak çok da zor bir iş değil.
Çünkü her söz bir büyüdür, her düşünce bir büyüdür, sihirdir ve etkisi çok ama çok kuvvetlidir. Yani çünkü hani diyor ya, bir söz de var, ağzından çıkan sözün diyor hani dönüp dolaşıp sana geleceğini bilseydin hiç kötü sözler konuşmak ve sarf etmek istemezdin diye. Biri söylemişti ama şu anda söyleyen kişi aklımda değil. Bugün az uyudum çünkü yani sabaha kadar yoğun danışmanlıklarım vardı. Çok bu ara aşırı seanslar veriyorum arkadaşlar. 2-3 günden beri zaten video çekemedim doğru dürüst. Çünkü bireysel seanslarım çok yoğun geçiyor. Çoğu danışanımın çünkü hayatı biraz bu aralar çok kötü. Büyülerle uğraşıyorlar, karanlık enerjilerle ki karanlık enerjilerin zaten zıvanadan hani böyle çıktığı bir dönem. Zıvanadan iyicene çıkmışlar ve çok kötü saldırılar yapıyorlar. Yani bir insanın iş yerini mahvedebiliyorlar, hayatını mahvedebiliyorlar. Yani bu büyü o kadar pis bir şey ki sizin doğacak veya doğmakta olan veya halihazırda doğmuş olan çocuklarınız bile hastalıklar yaşayabiliyorlar bu büyüler sebebiyle. Büyü çok kötü bir şey. O yüzden yani bu ara bir sürü danışanım gelip kendini temizletiyor, ilişki şifaları alıyor. Yani kendi için, hani partneri için değil ama kendisi için herkes bir şeyleri düzeltmek istiyor. Çünkü çok fazla böyle iş insanlarıyla da çalıştığım için hani iş yerlerini temizliyoruz, kişilerin kendilerini temizliyoruz mesela yaptığım çalışmalarda. Hele hele ilişki şifası, mesela benim bireyselde yapmış olduğum ilişki şifası çalışması tamamıyla bana özel arkadaşlar. Yani ben kendi binlerce danışmanlık verdim. O kendi uyguladığım metotları mesela hani en fazla işe yarayan metotları seçip sizlerin üzerinizde de onları uyguluyorum zaten. Sizin işinize yaramayan bir şeyi kullanmıyorum seanslarda. Hani bir sürü insanın üstünde denemiş olduğum ve oradan çıkarımlar yapmış olduğum ilişki şifası sadece bana özel arkadaşlar. Ben kendi metotlarımla yapıyorum orada. Çünkü bazen bazılarınız karmik olaylar sebebiyle bunları yaşıyorsunuz. O karmalar mesela o seans esnasında açıldığı zaman onları şifalandırıyoruz. Yani bir sürü metodu aynı anda kullandığım için o yüzden yaptığım ilişki şifası çalışmaları sadece bana özeldir. Hani ben kendi metotlarımla, kendi işe yarayan uygulamalarla bunları yapıyorum. Bilginiz olsun. Yani o yüzden o bambaşka özel bir çalışma. O 5 saatlik bir çalışma. O 5 saatin içerisinde canınızı sıkan durumların temeline iniyoruz. İyice onları didikliyoruz. Ne var ne yok, neden bunları yaşıyorsunuz? Ya çoğu kere zaten büyülerden kaynaklı böyle kötü olayları çekiyorsunuz ama hani büyü o kadar pis bir şey ki. Yani biz çünkü insanoğlu ruhsal varlıklarız. Yani ruhsallığımız bütün hayatımızı, işimizi, kariyerimizi, bedenimizi etkiler. Eğer Sizin ruhunuzda bir bozulma varsa bu sizin işinize de yansır, bu sizin sağlığınıza da yansır, bu sizin ilişkilerinize de yansır. Yani ya bir ilişkide tutunamazsınız, daldan dala gidersiniz. Çünkü ruhunuzda bir hani yara var. Ruhunuz kendini bir ve bütün hissetmiyor. Bir insanın ruhu bozuksa bedeni de bozuktur, karakteri de bozuktur, yaptığı hal ve hareketler, eylemler de bozuktur. O yüzden ruhunuzu tedavi etmeniz önemli. Ben kendim de çünkü ruhsallığa çok önem veriyorum. Yaptığım bütün çalışmalar ruhsal bağlamda tamamıyla zaten ruhunuzu iyileştirmek, kendi bedeninizde oluşan o kötü frekansları yok etmek için. Çünkü dünya Temmuz ayından beri çok büyük bir saldırı altında. Maalesef frekans değiştirdik. Yani dünya da kendi kendini artık korumaya aldı. O yüzden kendi kabuğuna çekilmişken biz insanların da kendi kendimizi koruyup kendimize sahip çıkmamız önemli. Yani bir insanın eğer ruhsal dengesi bozuksa bu bütün hayatına yansır. Fiziksel bedenine yansır, işine, gücüne, sağlığına yansır. O yüzden aman ha aman kendinize çalışmalar yapmayı ihmal etmeyin. Yani bu ben olurum, başkası olur hiç fark etmez ama kendiniz için bir şeyler yapmanız önemli. Çünkü hiçbir şey eskisi gibi değil. Temmuz ayından beri insanoğlu çok kötü bir tehlikeyle karşı karşıya. Yani bu düşük frekanslı enerjiler, dünya dışı varlıkların saldırıları falan artmış durumda. O yüzden kendinize dikkat edin, kendinize yatırım yapın. Bol bol negatif enerjilerden temizlenin, evinizi temizletin, iş yerinizi temizletin, kendinizi temizletin. Ki bolluğunuz, bereketiniz artsın, sağlığınız düzelsin. Kötü kötü hastalıklar çıkmasın. Çünkü yapılan büyüler hastalıklara çevriliyor. Doktora gidiyorsunuz, doktor diyor ki işte ameliyat yapmamız lazım, seni kesip biçmemiz lazım. Tamam, bunlar doktorlar kutsaldır. Ama bazı kere bu ameliyatların veya böyle kötü durumların, hastalıkların altında yatan sebepler tamamıyla ruhsallığınızdan, hani enerji blokajlarınızdaki tıkanıklıklardan oluşan şeyler oluyor. Bunlar fiziksel sağlıktaki hani bozukluklara çevrildiği için hani o kişiler mesela doktorlar size ameliyat da yapsa yine aynı sorun tekrar ediyor belli bir süre sonra. O yüzden yani ruhunuza yatırım yapın, bedeninize yatırım yapın, kendinize yatırım yapın. Böyle gerekli gereksiz şeylerle uğraşmayın. Kendi ruh sağlığınızı, ruh ve beden sağlığınızı korumanız çok önemli arkadaşlar. Çünkü Temmuz ayından beri gerçekten yani dünya dışı varlıkların çok kötü saldırıları var. Karanlık şeytani enerjiler daha da artmış durumda. Biliyorsunuz yani şu anda el altından bir sürü büyücüler türemiş durumda. Ucuz ucuz da yapıyorlar. Yani bir ev parasına da büyü yapan insanlar var. Yani çok böyle merdiven altı büyücüler türedi. Haliyle insanların hayatını berbat ediyorlar. 3 lira için, 5 lira için, 3 kuruş için insanların hayatını mahveden büyücüler var maalesef. Büyü var. İster inanın ister inanmayın. Ama yani bu büyüler çok kötü. Ben danışanlarımdan da görüyorum. Yani diyor ki benim hani hayatımdaki 10 yıllık insanın bakışları değişti, duruşu değişti. Eğer üstünüzde Büyü varsa zaten kişiler kekelemeye başlar, konuşamamaya başlar, boğaz çakraları tıkanır. Şimdi aklınızdaki kişiler konuşamıyor, konuşamıyor diyoruz. Tamam işte boğaz çakrası tıkalı. O keyfinden seninle konuşmamazlık yapmıyor. Yapılan büyü onu tıkıyor çünkü. Nefes alamıyor, konuşamıyor, konuşma duyusunu kaybediyor. Çünkü yani büyü çok kötü bir şeydir arkadaşlar. Yani kendinizi bu ara negatif enerjilerden bol bol temizletin ki hayatınıza bir düzen gelsin. Çünkü burada da aklınızdaki kişi diyor ki, şimdi ben baktığım zaman burada da bir takım karanlık enerjilerin etkisi altında kalmış. Gözünün önünü görememiş, kendini görememiş, sizi görememiş, geleceğini görememiş yani. Diyor ki hani sen benim için çok kutsalsın, güzel bir ilişkisin. Ya diyor ki hani bak sen benim dünyamsın diyor burada. Bak bu kişi diyor ki sen benim dünyamsın. Yani bu insan böyle diyorsa hani sen benim dünyamsın diye burada şey yapmak gerekir yani bir oturup düşünmek gerekir. Bir insan diyor ki sen benim dünyamsın ama davranışları bambaşka, hal ve hareketleri bambaşka. Neden? Niye böyle davranıyor? Niye bu şekilde her şey? Yani burada sorgulamanız gereken olaylar var. Yani bir insanın hani konuştuğu şeylerle yaptığı şeyler bambaşkaysa orada bir oturup düşünmek lazım arkadaşlar. Neden böyle diye. Çünkü bu insan yani çok kötü etki altında. Bu kötü etkiler de onu bayağı bir etkilemiş, ilişkinize zarar vermiş. Bu kişi yani sizi çok severken sizinle bir anda çatışmak zorunda kalmış, sizi aldatmak zorunda kalmış, size değişmek zorunda kalmış. Hani bir iyi, bir kötü, bir sıcak, bir soğuk, on off bir ilişki. Aç kapa, aç kapa, aç kapa. Artık bu ilişki esnekliğini de yitirmiş, canlılığını da yitirmiş, her şeyini de yitirmiş yani. Çok kötü bir hale dönüşmüş. Neden derseniz birazcık bu insanın üstündeki yapılan etkiler söz konusu maalesef. Var yani var. Kolektif enerjide şu anda karanlık enerjiler var. Aklınızdaki kişi diyor ki ben bu kadar şeytanlığı yaptım ama pişmanım. Hani sorsam bugünkü aklım olsa bir daha yapar mıyım? Yapmam. Niye diyorum? Çünkü bir takım tılsımların etkisinde kaldığından bahsediyor. Tamam belli başlı hani kendi çıkarlarını da korumak istemiş. Ama diyor ben sana bu kadar zarar vermeyi istemezdim aslında. Bu kadar ileriye gidemezdim. Ama gittim. Bu kadar canını yakmak istemezdim ama yaktım. Ve bunu diyor bile isteye yapmadım ben sana karşı. Seninle yeniden barışmak, yeniden bir şeyleri toparlamak istiyorum. Lütfen sana hani diyor şu kadar söyleyeyim. Sana gerçekten değer veriyorum. Hani ayrılmış olalım istersem. İstersen başka bir insanla şu anda hayatıma devam edeyim. Benim aklım, fikrim, zikrim, yüreğim sende. Sen benim için özelsin. Sen benim için bambaşkasın dediği bir enerji hali içerisinde. Çünkü diyor ki ben sana değer veriyorum. Benim sana duygularım var.
Evet biraz mantık çalıştırmış olabilirim ama bu kadar mantıkla ileriye gidebileceğimi ben de tahmin edemezdim diyor. Çünkü burada aranızda böyle başka bir partner gözüküyor. Bu kişi zaten hayatındaki o diğer partnerle savaş hali içerisinde, çok büyük kavgaları var. O yüzden sizinle alakalı da yani düşüncesi size zaten yanlış yaptığı yönünde. Hani diyor ki ben sana yanlış yaptım. Hani gelip bir şeyleri telafi etmek istiyorum, düzeltmek istiyorum. Seninle yeniden barışmak istiyorum diyor. Hani burada açık açık diyor yani benim diyor seninle alakalı düşüncem gerçekten gelip çok hızlı bir şekilde olayları toparlamak, seninle barışmak, bu gidişatı düzeltmek. Çünkü diyor yani ben hayattan keyif almak istiyorum seninle diyor. Sen benim için değerlisin, sana değer veriyorum, sana önem veriyorum. Yani hiç kimse diyemez sen benim için önemsizsin diye. Yani gerçekten size değer veriyor bu insan. Şöyle devamına bakalım. Aa, bir tane kart araya gelmiş. Benlik davasını bırak, muhabbetten olma ırak, sevgiyle dolsun yürek, hoşgörülü olmaya bak. Sistemin mesajı. Kartların arasına karışmış. Şimdi aklınızdaki kişi diyor ben sana bir sürü yalanlar söyledim, söyledim de ama diyor bu benim kendi basiretsizliğim. Bu söylediğim yalanların, çevirdiğim dolapların seninle bir alakası yok. O benim kendi karaktersizliğim diyor aklınızdaki kişi. Çünkü diyor ben bunları yaparken basiretsizdim, bana bak. Basiretsizlik kartını veriyor. Yani gözümün önünü göremedim. Niye diyorum göremedin? Harabeye dönmüş çünkü. Harabeye dönmüş çünkü yapılan negatif etkiler, enerjiler, çalışmalar bu kişiyi bitirmiş. Hem bu kişiyi hem sizi. Yani ortada çok güzel bir ilişki var ama bu ilişkiyi mahvetmişler. Yazık. Gerçekten yazık yani. Ve aklınızdaki kişi de bunun zaten farkında. Hani diyor ki sen benim için değerlisin. Ben senin için yoksa çaba göstermek isterim. Çok istiyorum. Yani sen benim diyor şu hayatta çaba göstereceğim tek kişisin. Sana gerçekten çaba göstermek istiyorum. Emek harcamak istiyorum. Elimden geleni ardıma koymamak istiyorum. Şimdiye kadar diyor evet ben çok yani seni kıracak durumlar yaşattım. Seni çok üzdüm. Ama diyor pişmanım. Beni affetmeni istiyorum diyor. Ama bunun kötülüğüne söylemiyor. Yani diyor ki sen diyor beni affedebilirsen biliyorum hani sen benden yana çok kaygılısın. Çok kıskançlık krizlerinde bıraktım seni. Çok böyle olaylar yaşattım. Ama diyor artık bunları bitirmek istiyorum. Ben sana kaderime teslim olmak istiyorum. Çünkü diyor artık bittim yani. Ben diyor harabeye döndüm. Bak bana.
Bundan ötesi yok yani, ölüm. Yaşarken ölmüşüm zaten diyor. Yani aklınızdaki kişiler zaten yaşarken ölmüşler gerçekten. Çünkü bu kendi benlikleri, kendi bencillikleri, kendi egoları, kendi böyle parmak izleri gibi hayatı böyle tek düze yaşamak istemeleri, kendi bencillikleriyle yaşamak istemeleri onları bugün bu harabeye çevirmiş. Hiç mutlu değil geldiği yerden. Yani çevresinde binlerce kadın olsun, binlerce erkek olsun, her ne olursa olsun. Yani şunu unutmayın. Size iyi gelen az şeyler vardır. Tek tük şeyler böyle size iyi gelir. Her insan, herkes size iyi gelmez. Yani gittiğiniz her ten, yattığınız her yatak size huzur da vermez, size mutluluk da vermez, size iyilik de vermez. Yani yok öyle bir dünya. Hani diyorsunuz ya başkasıyla, başka kadınla işte daldan dala, şuradan şuraya, mutlu değil. Zaten mutlu olsa o kadar dolanır mı bu insan? Zaten bir yerde doysa, tatmin olsa orayı zaten bırakmaz. Şunu unutmayın. İnsanoğlu kendi mutlulukları için yaşar bu hayatta. Ona mutsuzluk veren hiçbir şeyin peşine düşmez. Ha, para huzur veriyordur. Ha, para çıkarları için gider. Tamam, bir kişi için hani para için gider kendi hayatını yakar eder. Çünkü paraya tapıyordur. Önceliği paradır. Aşk değildir, insan değildir, kendi değildir. Ama öylesi insanlar da unutmayın bencildir. Kendini sevmeyen insandır. Kendini sevmeyen insan paraya tapar. Para çünkü ego demektir. Egosu vardır. Egosunu törpülüyordur yani. Ama kendini sevmiyordur bu insan. Şunu unutmayın, kendini sevmeyen insanlar da bu hayatta daima mutsuzdurlar. Nereye gitse kendi mutsuzluğunu taşırlar. Gittiği yerde kendine benzetir. Gittiği yerde bereket olmaz, rızk olmaz, mutluluk, huzur olmaz. Hani para, para, para. Yani paraya tapıyordur. Allah'ı para olmuştur onun. İşte öylesi insanlar da maalesef ama maalesef şu dünyada mutsuz bir şekilde ayrılan insanlar. Çünkü adam diyor ki veya bu kadın, hani benim önceliğim para. Aşk değil, ben değilim, kendim değilim, kendime uzağım, kendi duygularıma uzağım. Hani çünkü bir insan ne için yaşar? Kendi için yaşar. Bir insan para için yaşamaz arkadaşlar. Kendi mutluluğu için, kendi ruh ve beden sağlığı için yaşar. Bir insanın ruhunda yarası varsa, bedeninde yarası varsa o kişi mutsuz olmaya mahkumdur. Yani ne yaparsanız yapın. Yani Rabbim kimseyi sağlığıyla sınamasın ama sağlığı yani yerinde olmayan insanlar gerçekten ruhsal dünyasında çöküşler yaşayan insanlardır. Hani ruhsallığı sağlam olan insan normal hayatta da daha sağlam ilerler. Ruhunuzdaki yaralar sizi fiziksel olarak hastalıklara sevk eder. Şöyle bir bakın, bütün depresyon, böyle cinnet olayları, bunlar hepsi ruhsallığı kaybeden insanların yaşattığı durumlar. Hani ruhsallığı bozuk, hayatına da bir sürü kötü kötü olayları yaşatıyor. Mutsuz çünkü, huzursuz. Bu kişi de öyle, huzursuz. Yani bu insan istediği kadar paraya tapsın, istediği kadar daldan dala gitsin. Zaten bir yerde mutlu olsa orayı bırakmaz. Yani insanlar hani mutlu olabilmek için görüyorsunuz. Yani maddeye bağımlı oluyorlar, bir şeylere bağımlı oluyorlar. O bağımlılık oradaki o mutluluktan geliyor işte. Mutluluk hazzından geliyor. Orada hani bir endorfin salgılanan bir hormon var. Oradan geliyor.
Ama aklınızdaki kişi diyor ki senin benden nefret ettiğini biliyorum. Ben şu hayatta diyor her ne yaptıysam tamamıyla senin nefretini kazandım. Bu bana iyi gelmedi. Sana nefret yarattığım her şey bana da nefret olarak geri döndü diyor. Çünkü niye ayna? Bu dünya bir aynadır. Hani hayat zor şöyle böyle diyorsunuz da hayır, hayat zor değil. Hayatın matematiği var. Hayat bir ayna. Ne verirsen onu sana verir. Sen kötüysen kötülük verir. Sen iyiysen iyilik verir. Yani hani insanların size yaşattığı her şey aslında kendi içsel çatışmalarınız. Hani bir insan gelip sizin canınızı yakıyorsa, trafikte biri karşınıza gelip hani önünüzde kırıyorsa arabayla mesela, o sizin kendi iç dünyanızdaki çatışmadan ibarettir. Senin o gün hani kendi içsel çatışmaların vardır, kafan bozuktur, kötü bir ruh hali içerisindesindir. Aynı eşit frekansta kötü insanları çekiyorsun, dengesiz insanları çekiyorsun. Niye? Çünkü kendi içinde bir denge yok. Yani ruh ve beden bütünlüğünüzde bir denge olmak zorunda. Eğer dengesizlikler varsa dengesiz insanları çekersiniz maalesef. Çünkü her şey kendi frekansıyla eşit seviyedeki şeyleri çekmeye başlar. Sizin frekansınız düşükse düşük insanları çekersiniz. İyiyse iyi insanları, iyi olayları çekersiniz. Yani bu dünya bir ayna. Hayatınızdaki insanlar ayna. Komşularınız size bir ayna. Çalıştığınız iş yeri size bir ayna. Her şey bir ayna yani. Aynaya bak, kendini gör. İş yerinde patronunla sorun yaşıyorsun. O da sana ayna işte. O da kendi içindeki eziklik duygunla olan bir çatışma hali. Sana işte patronun orada aynalama yapıyor. Veya iş arkadaşın geliyor sana mobbing yapıyor. Bunu yapmasının sebebi senin kendi iç dünyandaki o kargaşa. Sen zaten kendi içinde mutlu olsan emin ol mutluluk bulaşıcıdır. Herkese de otomatikman mutluluk salgılar, mutluluğu bulaştırırsın. Bu böyle bir şeydir. Ama kişiler kendi mutsuzsa tabii ki de mutsuz insanları mutsuzluğuyla kendine çekmeye devam eder. Yani buradaki mesele sizin aklınızdaki kişiler değil, kendinizsiniz. Yani sizler ne kadar kendi yaralarınızı sararsanız, kendinizi iyileştirirseniz emin olun hayatınızdaki herkes otomatikmen bir iyileşmeye başlayacaktır. Yani aklınızdaki olsun, iş arkadaşınız olsun, patronunuzun dahi size yaklaşımı değişmeye başlar. Niye? Çünkü siz hani mutlu olduğunuz için mutluluk bulaşıcıdır. Ona da bulaştırırsın yani. O kişi de mutlu olur. Seni görür, mutlu olur. Seni görüp hani mutlu olan bir insan sana baskı kurar mı? Kuramaz. Kuramaz, imkansız. Yani her şey şu hayatta enerjiyle çalışıyor. Enerji bambaşka bir boyuttur arkadaşlar. O yüzden hani bunu bütün büyücüler iyi bildiği için, bu düşük frekansta çalışan insanlar bunu çok iyi bildiği için kullanıyorlar. Böyle kötü kötü frekanslarla aklınızdaki kişileri de hani o büyü yapanlar da işte büyü yaptıranlar da dönüp dolaşıp birbirlerini buluyorlar.
Yani burada aklınızdaki kişi diyor ki ben sana karşı çok güzel bir aşk besliyorum. Bu aşk ama şu anda darma duman oldu diyor. Karman çorman bir şeye dönüştü. Hani bu kadar güzel bir sevgi şu anda böyle bir harabeye döndü. Benim bu sevgim diyor bak mezara girdi. Mezara girdik biz yani. Öldük, bittik, kahrolduk. Keşke bunu yapmasaydım ama yaptım diyor. Niye yaptın diyorum. O kadar yalanlar söyledim ki diyor. O kadar ortalığı bulattım ki diyor. Yani neyi tutsa elinde kalmış zaten. Her şey yalanda olan, hani bir şey yalanla başlarsa yalanla biter zaten. Ama şurası güzel. En son verdiği kart artık bunlara hayır dedi. Yani istemiyor, hayır diyor. Yani bu kadar yalanlara da, basiretsizliğe de, kendinden kaçmaya da artık hayır diyor bu insan. Yani o kadar çok hatalar yapmış ki yaptığı hataların farkında. Ve şunu söylüyor. Ben sana yeniden geleceğim ama senden tek beklentim bana biraz şefkat göster. Biraz şefkatine muhtacım diyor. Yani çünkü o kadar yalanlar söyledim, o kadar kendimden kaçtım ki diyor. Ama şunu diyor, yani ne sen inkar edebilirsin ne de ben. Ben sana karşı çok güzel bir aşk besliyorum, bir sevgi besliyorum. Yani bu sevgi diyor her şeye değer aslında. Bu sevgi her şeye yeter. Çünkü sevgi frekansı çok yüksek bir frekanstır. Bakın yani diyor ki ben artık bu aşkı, bu sevgiyi doya doya yaşamak istiyorum diyor. Yani sevgi istiyor aklınızdaki kişi, çok bir şey istemiyor. Yalanlar istemiyor, kötülükler istemiyor, nefret yaratacak durumlar istemiyor. Yani aklınızdaki kişi şunu söylüyor. Eğer bana birazcık şefkat gösterebilirsen, sana geri geldiğimde beni tekrardan kabul edebilirsen benim niyetim şudur ki, yani artık bu giden kötü gidişatı değiştirmek. Kötü günler yani geçmişte kaldı, eskide kaldı. Çünkü diyor ben sana yaşattığım kötülüklerin bedelini ödedim. Yalnızlıkla ödedim, kaygılarla ödedim, hayatta gözümün önünü görememeyle ödedim. Yani ben diyor şu anda harabeye döndüm. Ve benim tek ilacım sensin. Senin de tek ilacın benim. Hani diyor ki gel birbirimizin hani yaralarına merhem olalım. Gel birbirimizin yaralarını birlikte saralım. Bu kadar acıya rağmen. Kendimiz bu yaraları açtık. Kendimiz de saralım. Bırak hani diyor onu bunu şunu bırak. Birbirimize tutunalım. Birbirimizle bu yaraları saralım. Yani aklınızdaki kişi yani bugün eğer geri gelirse, yani bugün zaten kadersel etkiler var. Güveneyim mi derseniz güvenebilirsiniz. Yani hele hele bugün gelen insana güvenin. Yani kötülüğüne gelmez bu insan. Çünkü yani bu kişi her şeyin farkında, yaşattığı her şeyin bedelini ödemiş, o bedeli ödeyip öyle gelmiş. Gerek maddi gerekse manevi ne yaşattıysa birileri de ona yaşatmış. Ha bunu itiraf eder etmez ama kendi iç dünyasında bunu biliyor ya, o yeter. Ya bu kişi itiraf etmese de yani burada hani Şunun farkında olan bir insan var. Kırdığın yerden kırılırsın. Hiç kimse yaşattığını yaşamadan ölmez. Bu kişi de ne yaşattıysa tek tek yaşamış. Hala da yaşamaya devam ediyor. Yani o size yaptığı o maddi manevi geçmişteki kötü bedelleri, kötü olayları şu an kendisi de aynı bir şekilde yaşıyor. Yani kendi hayatında da bunları yansıtarak ilerletiyor. Yani unutması şu anda mümkün değil. Hani o kadar kötü zamanlardan geçmişsiniz ki bu kişi de çok kötü zamanlardan geçmiş. Yani bu kişi çok büyük bir mücadele içerisinde. Hani hayatına başka partner aldıysa o partnerle zaten orası yani savaş alanı. Birbirlerini yiyorlar. Çok kötüler. O yüzden aklınızdaki kişi diyor ki ben sana karşı hala tutkularım var. Ben sana bir elimi uzatmak istiyorum. Sana bir barış anlaşması, bir zeytin dalı uzatmak istiyorum. Bu zeytin dalını kabul edersen artık bu saatten sonra seninle çok mutlu olmak istiyorum diyor. Niyeti bu. Aklınızdaki kişi bugün geri gelirse sizinle çok ama çok mutlu olmak istiyormuş. Ben sevgiyle aldım, kabul ettim. Hepinize şifa olsun inşallah. Hoşça kalın. Bay bay.
Bye bye.